Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden cuma. Çok hızlı bir mezatla karşınızda olacağız. Mezat kaçmaz. Yarın tüm dostları mezata bekliyorum. Şöyle kuşları biraz çekeyim. Sizler de görün. Dişi. Yine böyle bir erkek kulak. Bunlardan. Kuşların da kursakları gırtlağına kadar dolu abi. Yine böyle bir dişi. Maşallah. Devam. Abi böyle bir Arap dişi perçemli. Kuş çok yakışıklı bir dişi. Olmazsa olmaz abi. Böyle tek soy beyazlar. Kanadına gitmiş. Buna bakacağız. Kursakları da ağzına kadar dolu. Kuşların hepsi söküktür. Böyle fındık bir dişi. Perçemli erkek. Şunun güzelliğine bakın. Gel oğlum. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Onlar öyle beyazlar. Bunlar böyle alalar. Anla abi tek soy. Böyle alalar. Böyle bir takım kırmızı ala. Böyle bir takım tarihi eser sarı perçemli damızlıklar.
Kimi? Tabii ki bitmedi. Böyle bir takım deres. Tiplere bakın abi. Hazır takım eş. Buyurun beyler. Tiplere bakın. Bunlar da böyle bir takım kırmızılar. Bunlar böyle. Abi kuş bol. Kuşa ihtiyacı olan, kuş bulamıyorum diye yarınki mezata davetlidir. Yarın akşam yapacağımız cuma mezatı kaçmaz söylüyorum. Şimdiden hepiniz Allah'a emanet olun. Yarın akşam görüşmek üzere.